Selamünaleyküm. Adım EyyubFazil. Bismillah. Burada parametrik taslak, geometrideki parametrik taslağı, yani parametrik sketch kullanarak basit bir dikdörtgen çizeceğiz. Kendimiz çizeceğiz. Buradaki hazır şablonları AlphaCam'in verdiği değil. Basitçe bir dikdörtgen çizeceğiz. Nasıl çizilir ona bakacağız. Yeni dedim. Ve bana gördüğünüz gibi 3 tane ölçü verdi. Uzunluk, genişlik ve kalınlık. Bunlar bize yeter. İstersek bakın 3 tane özelliğin yanına şuraya yeni değişken dediğimiz zaman bakın yeni bir değişken atadığını görüyorsunuz. Buna çift tıkladığım zaman ismini değiştirebiliyorum. Fakat bize hazır olarak verilen bu 3 şeyin adını ne yapamıyoruz? Bakın şurada tıkladım. OK dedim. İsmi tabi biraz fazla olmuş. Ondan beni uyardı. Evet. Şunlara bakın çift tıklıyorum. İsimlerini bu hazır gelenlerin değiştiremiyorum. Buraya bir tane daha parametre eklemek istersek, evet, ekleme hakkımız var mı? Tabii ki var. Yeni değişken dediğimiz zaman tekrar bir tane daha eklediğini görüyoruz. Buna da OK diyoruz. Böylece istediğimiz uzunlukta değişken ekleyebiliyoruz. Bunları silmek istediğimiz zaman değişkeni sil diyor ve değişkeni sil diyor. Şimdi bize 3 tane parametre dikdörtgen için yeterli. Uzunluk ve genişlik, kalınlığa bile ihtiyacımız yok. Fakat silemiyoruz bunu. Şuraya geliyoruz. Geometri oluştura tıklıyoruz. Buradan çizgi diyoruz. Burada ölçü yazmıyoruz. Şimdi 4 tane çizgi çizeceğiz. Bunlar basit. İlk başlangıç noktamız 0'a 0 olsun. Bakın X ve Y. Koordinat sistemine göre X'i 0, Y'si 0 olsun. Düz çizgi çizeceğimiz için X'te buraya genişlik diyeceğiz. Yani şurası. Y'de de 0 olacak. Yani şöyle olacak. Bakın mantığı söylüyorum. X'e genişliği verdim. Genişlik yazdım. Buraya rakam yazmıyoruz. Çünkü rakamı sadece buraya yazacağız. Enter dediğim zaman bakın 1200 geniş, 600 pardon, uzunluğu şuradan bir rakam yazalım. 1200, oraya da 1000 diyelim.
Uzunluğa da sadece rakamlar bunların üzerinde olacak. Bakın şurada gördüğünüz gibi bu çizgimiz hiçbir rakam yok. 0'a 0 şurası. Genişlik dediği bakın buradan değerini alacak 600 ve diğer noktası da 0. X, Y koordinatlarına göre çalışıyor. Evet. Birinci çizgimizi çizdik bakın. Şimdi ikinci çizgimizi yukarıya doğru çizeceğiz uzunluk. Tekrar buraya geldik. Çizgi dedik. İlk noktamız yine 0'a 0 burası. 0'a 0. Sondaki üstteki değer ise yine x'teki 0, y'deki ne kadar olacak? Y değeri şuraya giden y değeri ne olacak? Uzunluk kadar olacak. Evet dedim. Bakın hemen ucuna ekledi. Şimdi şurada kaldık. Şurada. Buraya yeni bir tane çizgi atacağız. Evet geldi. Bakın şurada bu değer nedir? X'i 0. Fakat y'si uzunluk kadar. Y'si uzunluk kadar. İlk sonraki şurayla geldiği noktaya kadar. Buradaki x'i ne kadar? Genişlik kadar. X'i genişlik kadar. Y'si ne kadar? Uzunluk kadar. Evet, o parametreyi de ekledik. Bakın dikkat ederseniz mavi şerit alışını aldı. Her bir çizgimizi bu sağ altta gösteriyor. Şimdi dördüncü çizgimizi çizeceğiz. Tekrar çizgi diyorum. Bakın şu ilk önce şuradan başlayacağım yine. Buranın x'i genişlik kadar, y'si uzunluk kadar. İlk nokta burası. Alttaki nokta yani çizgi çizeceğimiz ikinci nokta ise burası x'teki genişlik kadar. Pardon, x'teki 0, y'deki yani y'si genişlik kadar. Zaten yanlış yaptığımız zaman bakın gördüğünüz gibi hemen yanlış olduğu ortaya çıkıyor. Tekrar bakın bu şablona çift tıklıyoruz. Mavi oluyor. Bakın ilk noktayı doğru tutmuş bu ikisini. Fakat ikinci noktada gördüğünüz gibi hatamız var. X'te 0 şu nokta. Halbuki burada nedir? Bakın X'te nedir? X'teki mesafesi genişlik kadardır dedik. Y'deki mesafesi aslında nedir? 0'dır.
Bakın şablonu. Şu anda bir dikdörtgen. Bundan sonra bakın kaydediyoruz bunu EPS'nin üzerine. Ben mesela diyorum ki buna mesela deneme 1 dedim ve kaydettim. Bu yaptığım şablon kaydoldu. Bu rakamlara çok fazla takılmayın. Bu rakamları istediğimiz zaman değiştireceğiz. Evet. Bunu nasıl açıyoruz? Bakın bunu kaydettik. Tekrar buraya geliyoruz. Buradan da açabiliriz değişiklik yapmak için. Fakat bunun uygulama yeri hemen altındaki olan parametrik taslak çalıştır. Açıyoruz. Ve ne diye kaydetmiştik? Deneme 1. Deneme 1'i açıyoruz. Hemen bize şablonumuz geliyor. Bakın burada değer yazacağız. Uzunluk uzunluğu ne diyelim ki mesela 520. Okey dedim. 520'ye aldı. Genişlik 200 dedim. Mesela okey dedim. Bakın 200'e 520. Bak genişlik 200, genişlik 520. Tamam dedim. Bakın istediğim yere nereye koymak istiyorsam, istersem 0'a 0'a da okey dersem 0'a 0'a koydu. Bakalım ölçülerimize bakalım. Gerçekten bizim yaptığımız ölçülerde mi? Ölçü alıyorum. Yatayda ilk önce diyorum. Tıklıyorum. Bakın 200. Dikeydekine bakıyorum. 520 mi yapmıştık? 520. Şimdi ben biraz daha karmaşık bir Sketchers çizmiştim. Bunu açalım. Bakın şu. Şimdi ben burada kendim 3-4 tane alt dediğim bu alt. Bakın alt bu. Sonra şu parametreleri belirlemiş olmam yeterli oluyor. Yan alt. Bakın şurası yan alt, yan orta, yan üst. Bu şekilde. Bakın zaten şurayı belirlememe gerek yok ve buraya da gerek yok. Çünkü şuraları verdiğim zaman bana o değeri verecek. Bakın sadece buraya geliyorum. Ve bunları değiştiriyorum sadece. Buradaki rakamları değiştiriyorum.
600 diyelim buna. Bakın 600 oldu. Yan alt burasıydı. Bakın orayı yan altı bilerek çok ufak yapmak istiyorum. 50 yapmak istiyorum. Otomatikmen çıktık. Kusura bakmayın iki defa bastığım için. Tekrar açıyorum oraya. Birazdan o şablonu bakacağız, değerlendireceğiz. İlk kaydettiğim ölçülerde geliyor. Çift tıkladım. 500'ü diyelim ki 6, 800 yapalım. Yani şurası 800. Şurası yan alt olarak ifade etmiştim. Orayı 50 olarak yapalım. Okey. Bakın otomatikmen burayı düzeltti. Şurayı yan üstü buranladı. Bakın yan üst. Burayı da 400 diyelim. Biraz daha orayı genişletelim. Şurası yan orta. Yan orta bakın 100 orasında 150 yapalım. Ve okey diyelim. Bakın alalım bunu. Bir de ölçülerimize bakalım. 850, 150 burası. Şurası da 400 herhalde. Şimdi burası yan orta 150 olunca burası 800 olunca burası kaç olur? 650 olur. Tamam dedim. Bakın herhangi bir yere yerleştirdim. Ölçülerine bakıyoruz. Doğru mudur ölçülerimiz diye. İlk önce yataydaki ölçülere bakalım. Bakın 800 demiştik. Şurasını 150 demiştik. Ve burası da otomatikmen 650 çıkacak. Dikeydeki ölçülerine bakalım. Bakın burası 50 miydi? Öyle bir şeydi. Evet. Şurasını 400 mü yapmıştık? Evet 400. Burası 50, burası 400 olunca buradaki ölçü otomatikmen kendisi veriyor. Şimdi bunun kodlarına bakalım. Nasıl yapmışım ben bunu? Kısaca bir bakalım, inceleyelim. Geometriye geliyoruz. Bakın çalıştırmayı buradan yapıyoruz. Parametrik taslak çalıştır. Yani daha önceden kaydettiğimizi. Fakat yapmak istediğimiz yeni sıfır yapacaksak buradan Parametric Sketchers'tan yapıyoruz. Buradan yükleden çağırıyorum. Masaüstü 2'yi az öncekine bakın. Şu aşağıda nasıl yaptığımızı 4 tane çizgiden oluşuyor. Nasıl yaptığımızı ilk çizgi bakın başlangıcı 0'a 0. Diğer tarafı Y olan kısmı ise demişim ki X'i alt kadar olsun. Bakın alt şav oluşturmuşum. 2, 4, 5 tane oluşturmuşum. Y'si de 0 olsun demişim. Bu çizgi ise bakın 0'a 0'dan yine başlıyor. Üstteki çizginin koordinatı ise alt kadar olsun demişim.
Evet. Gelelim şuna. Şurası. Nereden başlıyor yine? 0'a 0'dan başlıyor. Bakın. Böyle devam ediyoruz. Bu şekilde şablonumuz ne olmuş? Oluşmuş oluyor. Bir daha nereden açıyoruz? Bakın. Yükle diyorum. Masaüstü 2'ydi bunun adı. Açtım. Şablonlar burada bakın. Şablonlar burada. Şuranın adı yan alt olduğu için bakın. Tekrar bir kontrol edelim. Bakın 0'a 0. Evet. Tahmin ediyorum bilgisayarım şu anda takıldığı için. Bakın şuradan bakalım. Buraya getirmiyor. Getirmesi lazımdı. Bakın. Şurada yazıyor. Çift tıkladığım zaman getirmesi lazımdı. Tekrar açıp kapatıyorum. Demek ki evet. Bakın alt kadar. Alt olduğu için. Burada ise bakın buraya yansıtmıyor. Buraya yansıtması lazımdı. Bilgisayar yine herhalde benim bilgisayarım kastı, açıp kapamam lazım. Bakın şuradan bakalım. Bakın 0 0 0 ikinci noktası 2 dedi. İkinci noktası 0 ve yan alt kadar. Zaten yan alt uzunluğu burasıydı. Bakın şu ise bu noktası nedir? 0 ve yan alt kadar. Evet. Şuradan bakıyoruz. Şuradan şuraya yansıtması lazımdı ama yansıtmıyor. Büyük ihtimal benim bilgisayarım yine tıkandı. Özellikli bir bilgisayar değil. Fakat şuradan inceleyebiliriz. Bakın ikinci noktasına bakın. Şurayı nasıl elde ediyoruz? Bakın burayı X'te nasıl? Yan orta. Bunun adı yan orta. Yan orta kadar gider. Ve Y'deki nokta ise nedir? Yan alt kadar. Bakın burada yazıyor.
Evet, şöyle herhalde buldum çözümünü. Tamam, şöyle yapıyor. Şimdi bakın ilk çizgiden bakalım. İlk çizgi 0'a 0. İkinci noktası ise şu alttaki x son dedikleri ikinci nokta alt kadar. Evet, doğru. Şuradan kapattığım zaman kendine geliyor. Burada ise bakın ilk noktamız 0'a 0 doğru. İkinci noktamız ise bakın şurası x'i 0, y'si ise yan alt kadar. Evet, doğru. Şu üçüncü noktamız ise bakın x'teki 0, y'deki değeri ise şu kadar, yani yan alt buranın adı, yan alt kadar. Şurada ikinci noktası ise şurası yan orta buranın adı, zaten kendisi kadar olacak. Y'deki değeri de ne kadar olacak? Yan alt kadar olacak. Şuraya bakalım. Buradaki şu x değeri orta, yani yan orta şuranın adı, yan orta kadar. Y'deki değeri ise yan alt kadar. Evet. Şu ikinci noktada ise bakın ikinci noktada ise x değeri şunla şunu toplamamız lazım. Yani yan alt ve yan üstü topladığım zaman şuradaki x değerini buluruz. Evet. Y'deki değeri bu. Y'deki değeri, x'deki değeri ise şuranın nedir? Yan orta kadar. Üsttekine gelelim. Evet, bir üstteki bir altta. Evet, buranın x değeri ne kadar? Yan orta kadar. Y'deki değeri ise yine her zamanki gibi yan alt ve yan üst kadar. Şuraya bakalım. X'teki değeri ne kadar? Alt kadar. Y'deki değeri ne kadar? Yan alt ve yan üst kadar. Gelelim şuradaki çizgiye. İlk önce her zamanki gibi o son kaldığımız yerden başlıyoruz. Buradaki değeri ne kadar? X'teki alt kadar. Y'deki değeri alttan şuradan başlamışım bu çizgiye. Evet, alt kadar. Y'deki değeri, X'teki değeri alt kadar. Y'deki değeri ise yok. Üst tarafta ise X'teki değeri ne kadar? Alt kadar. Y'deki değeri yine her zaman gibi yan üst ve yan alt kadar. Bakın burada hiçbir değer kullanmıyoruz. Kullanmadığımız için ne oluyor? Bunu yapmış oluyoruz. Bir tane de bu şekilde yapmış olduk. Bakın şuradaki değerlere bakarak siz rahatlıkla yapabilirsiniz. Burada da amacımız şuydu.
Kendimiz bakın bir şekil yapabiliriz. Hatta bu çok kavisli olabilir vesaire olabilir. Şuraya dikkat ederseniz bakın burada sadece çizgiler yok. İki noktayla ark var. Gördüğünüz gibi şurada yay var. Gördüğünüz gibi bakın yay hareketleri yapabiliyoruz. Ondan sonra şurada şimdi baz çıkayım buradan. Dikdörtgen çizebiliyoruz. Çokgen çizebiliyoruz. Bakın özellikler var. Ve burada her hatta şurada slotu bile ne yapmışlar? Koymuşlar. Elipsi koymuşlar. Ve dolayısıyla buradaki değişken şundan adı değişkenleri kullanarak rahatlıkla kendi çizimimizi yapabiliriz. Amacımız buradaki parametrik sketches'i kullanarak bu bir makronun AlphaCam'de makro var. Makronun ufak bir örneği ve numunesidir. AlphaCam'de amacımız kendi çizimimizi bir daha bir daha çizmemek için nasıl yapabiliriz diye. Hayırlı Ramazanlar.